Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o çok popüler olan Döner Efsanesini oynayacağız. Baya güzel bir şarkı yapmışlar girişe de. Yani bu beni hemen şimdiden çekti. Güne başlayalım. Hemen.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Hemen şöyle. Gel Adana dürüme gel gel gel.
Sorun değil.
Alalım şöyle. Arkadaşlar ben oyunu önceden oynamıştım. Yani güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Herkes oynuyordu. Bir deneyim dedim. Çok beğendim yani. Tavsiye ederim herkese. Güzel bir oyun. Teker teker geliyor ya. O Arap geldi. Hadi hemen doyuralım.
Emrinizdeyim.
Sana bak birader. Ya dayı gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Kaç yaşında adam? Ya sen çıraksın ya, ne uyuyorsun kardeşim? İlk günümüz bitti arkadaşlar. Güzel bir gündü. Arkadaşlar şimdi ana ekrana geçelim, hemen geliyorum. Arkadaşlar ana ekrana geldik. Hemen şöyle bir dükkanımıza göz atalım. Dükkan Dükkanı ben önceden görmüştüm yani, iyi bir dükkan.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Hmm.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Dönerin fiyatını artırın. Döner ancak ızgarada piş. Fransız patatesi mi? İlk kola makinenizi al. İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bir döner yedikten sonra döner döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola tek.
Hedef şu şu ikisi lazım bize.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ek. Malzemeleri ekmeğe döner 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 yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Yok, şunu alalım.
Serinletici menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış ki döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Biz ona içli köfte diyoruz. Şu, arkadaşlar hedefimiz, bugünkü hedefimiz ım, bununla bu.
Bu yüzden müşterilerinize kola döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Hemen ilk günümüze, ay ikinci günümüze geçelim. Ve arkadaşlar ikinci günümüze başlayacağız şimdi. İkinci güne başlıyoruz. Arkadaşlar söylemiştim hedefleri. Kola makinesi. Bir de şu serinletici portakal suyu. Hemen kes şunu.
Teyze bir dakika bekleteceğim.
Hemen geliyorum.
Ver kardeş. Hemen ablam. Oyuna da kendini kaptırıyorsun arkadaşlar. Kaptırıyorsunuz yani. Öyle bir oyun. Ablama hemen şöyle. Heh, sen önce gelmiştin. Alayım. Hemen şöyle.
Tabii ki.
Hemen. Hemen abicim. Şu an önceden gelmişti. Biraz bekleteceğim. Şimdi hemen. Al kardeşim sen şunu. Paraları aldık en azından. Arkadaşlar hemen şu kırk üç lira, kırk üç parayı da alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci günümüz de bitti. Şöyle güne başlamayalım. Dükkandan hmm, şeyi alsak mı ya? Tövbe estağfurullah. Edep. Arkadaşlar çok edepsiz bir reklam çıktı. Özür diliyorum.
Şimdi bu neymiş?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilecek? Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Şimdilik bunu alalım.
Serinletici portakal.
Güzel bir başlangıç yaptık. İkinci günü bitirip geliyorum. Arkadaşlar bugün toplam kazancımız yüz elli dört, yüz otuz dört lira. Bugün kazancımız yüz yirmi lira. İyidir ya. Şimdi tekrar günümüzü bitirip geliyorum. Arkadaşlar bugün kazancımız yüz elli dokuz lira. Toplamda iki yüz elli dokuz var. Bir şey daha alıp günü bitirelim.
Oyun oynarken hep para eklemesi yapıyor musun?
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir şey daha al- alıp
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
hmm.
Patates kızartma makine gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğim? Patates kızart gelişmeniz gerekiyor.
Bugün de bunu alalım.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Kapanışı
En sevdiğin YouTube.
kapanış kapanışı burada yapalım. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Döner Efsanesi'nin part ikisine gelmek istiyorsanız beş like veya on like geçerse part iki yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.